Nereden başlayayım bilemiyorum. Hatay, Maraş, Malatya sayamıyorum. Canlarımı toprak almış göremiyorum. Haykırmak istiyorum, haykıramıyorum. Elim kolum bağlanmış, çaresiz bakıyorum. Ölenlerle birlikte öldüm, yaşamıyorum. Ülkemde sustu türküler, yandı yürekler. Enkazların altında kalmış ölü bedenler. Güneşin doğuşunu son kez beklediler. Soğuk zemheri günde üşüye üşüye kara toprağa girdiler. Ellerim, ayaklarım, yüreğim ısınmıyor. Neden toprak can almaya doymuyor? Bakamıyorum yüzlerine, dokunamıyorum ellerine. Sözlerim düğümlendi, dudaklarım çatladı birdenbire. İnsanlar toruta, dorutaylar gibi koşuyorlar ilden ile. Bir kez olsun yaşıyorum, ölmedim diye haykır söyle. Günler acı, günler sancılı, Anadolu yaralı. Yüreğim yaralar içinde oluk oluk kan dolu. Böyle mi olacaktı sonumuz böyle? Söyle. Umutlarımız ağaçlar gibi boy atacak mı gelecek olan günde? Yıkık evler, gönlü kırık, yaşamı tutan eller. Kader mahkumu mu kara toprağa girenler? Suç toprakta mı yoksa cana kıyan sizde mi efendiler? Nasıl anlatsam bilemiyorum acılarını, sancılarını. Ölen canlar Anadolu'nun bahtsız garip insanları. Yok saymayın, dışlamayın yaralı, acılı canları. Bir sabah bir sabah depremde yok olmuş umutları. sıfır altı sıfır iki iki bin yirmi üç tarihinde yaşanan büyük depremde canlarımızı kaybettiğimiz günün adına yazdığım amatörce şiir, okuyan Sabahattin Ünal. Ruhları şad olsun, devir, devirleri daim olsun. on sekiz sıfır iki iki bin yirmi üç tarihi.